tuzun ayıp bereres. Kene kendi esip aş al en çeşir çar. çeş. Hayna gazın kurguz bay kurguz dolu besir aş. Aşılma çeşin çavuldu basına çavuldu çavuldu. Kabu bolsun oyunuz kutu bolsun oyunuz. Atasız kelim bulama тергей берсе күнөм колума алтын каткалам бес ауыз сөз жаттам Осы түскен келинден Осы түскен келиннен кайтыс болған нагашы атасы абдулбекир аккол сейитхан ажи кайнатасы ахмед Ахмет езге бір сәлем жаткан жердері торқа болсын Şoldaşları iman olsun. Şene ömür sürgün evden atasına bir selim. Kaynanası bizim medarı iftiharımız Aynur Akdol. denesine bir selim. Maşallah e, gelin kızımızın o kadar çok şeyi var ki, bağları var ki bayıları dayıları var ki Allah'ın izniyle sırtınız yere gelmeyecek. Şimdi halalarına bir selam vermişsem halaları Çimey Türköz, Fatma Türköz, Saadet Türköz, Raziye Oktay, Hamide Çokbilen, Atina Merkin, Acan Altın Makas. Rahime Türkkan, Zübeyde Bozkurt, Cemile Çakmak, Selma Çakmak, Emine Ekici, kaynıyor Yorhan, halalarına bir selam.

amcaları Vahap Türköz, Mahmut Türköz, Cevdet Türköz, Kappar Kesici, Vahit Kesici, İlhan Türköz, Latif Kesici, Kayın Kesici, Samet Türköz amcalarına bir selim. Dayıları Çeşnevi, Ayter, Eyüp Ayter, Hızır, İlyas Ayter,

Hayırlı uğurlu olsun inşallah bir de duamızı yapalım. Düğün merasimine devam edersin inşallah. <laughs> Amin. Bismillahirrahmanirrahim El hak lillah rabbil alamin malakutun mubtarin ve la udvane illa al zalimin ve es salatu ve es selam ala rasulina Muhammed ve ala ve sahbihi ecmaîn Hevel kuday hoğdasın hoğjaqlarından boldasın qızırata olsun yol dostların aldarınızdan aşketmesin Mandaylarınızdan bak mah etmesin. Muratlarınız asıl, dilekleriniz kabul olsun. Dastarkanların bol, kurbapların imanlı olsun. Toylarınız kutlu olsun, baladarınız bakıttı olsun. Künlerin komüldü, şubusları tavuslu olsun. Mandayları aile yalı, çakıraklı, külsiyatlı, şarkı dursun. Bu baladandan geleni... Baladarının, kurpatlarının kollarında Kur'an, yüreklerinde iman olsun. Ülkeniz çaylağın, kişisin kurmet degen, bilimde terbiyeli olsun.